Yaptığı açıklamalar ve öneriler vardı faturalara ilişkin. Ve demiştim ki Bahçeli'nin böylesine bir çıkış yaptığı gün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Erdoğan'dan faturalar konusunda acaba nasıl bir somut adım çıkacak? İşte onun manşeti.
Zamlar her haneye ateş olarak düştü. Hükümete çağrıda bulunuyorum. Elektrik ve doğalgaz faturalarındaki vergilerin derhal indirilmesini sağlayın. Bir imzaya bağlı, bir kararname. O kadar kolay.
Bugünkü toplantımızda vatandaşlarımızı daha da rahatlatacak yeni adımların kararını aldık.
Esnafı pandemide borca batırmışsın. Yetmez elektrik faturasıyla gaz faturasıyla ezmişsin. Millete izah edemediğiniz elektrik zamlarını derhal geri alın.
210 kilowatt saate kadarki düşük tarife ve 210 kilowatt saatin üzerindeki yüksek tarife rakamları ilgili kurumlarımız tarafından vatandaşlarımız lehine yeniden değerlendirilecektir.
Muhalefet yüksek elektrik ve doğalgaz faturaları için iktidara zamlar geri alınsın çağrısını sürdürürken Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni adımlar atılacak, tarifeler yeniden değerlendirilecek dedi ama tarih ve detay vermedi. İlk tepki CHP liderinden geldi.
Günlerdir bile isteye, göz göre göre beklentiye sokulan milletimiz bir kez daha elektrik faturalarında yüzüstü bırakılmıştır.
Son dönemde üzerinde en çok konuşulan, en çok söz söylenen, en çok istismar edilen hususlardan biri de enerji fiyatlarıdır.
100 metrekare evimiz var. Şuna bak, Allah'tan reva mı? 1 milyon 250 bin lira doğalgazımız geldi. Biz bu evde iki kişi yaşıyoruz. 789 lira elektrik paramız geldi.
Sayın Erdoğan, duy bu sesi, duy. Löm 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 konuşarak geziyorsunuz bu millete, parmağınızı sallaya sallaya geziyorsunuz ya. Çare olun bu insanlara. Böyle bir zulüm zammı olabilir mi? Ayıptır, günahtır.
Elektrik faturası 2127 liraya, el insaf. Vatandaşlarımız duysun, beyefendi AK Parti kürsüsünde diyor ki ısınmıştır diyor, ısınmıştır. Tabii Isparta'da vatandaşı soğuktan dondurup öldürmeye alıştınız. Vatandaşın ısınması zoruna gidiyor.
Evlere gelen elektrik faturası 2000 lira değildir. Biz ona itiraz ettik.
Ya kardeşim sen git Karanlı'ya, Sivaslı'ya, Uşak'a, Ulubey'e, Banaz'a. Sen kendi memleketinde dolaşamayan adamsın.
Yüksek zam tepkileri üzerine en düşük kademede değişiklik yapılmıştı ama zam geri alınmadı. Kabinenin toplandığı saatlerde muhalefet faturaları bir kez daha meclise taşıdı.
Bir esnaf kardeşim Kasım ayında 1500 lira elektrik faturası ödemiş. Bu ay ise faturası 4600 lira gelmiş. Yani kiradan fazla elektrik faturası geliyor.
Ülkemizdeki elektriğin 200 kilovata denk gelen tutarı 18 avro iken bu rakam mesela Norveç'te 35 avro, Fransa'da 45 avro, Hollanda'da 60 avro, Belçika'da 92 avro, Almanya'da 100 avrodur.
Gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim dedim. Ödeyemeyeceğim demiyorum. Ödemeyeceğim diyorum.
Enerji fiyatları elbette tüm dünyada yükselmiştir. Hem de oldukça yükselmiştir. Ama bu sadece bize ait değil.
Milletimize söz verdim. Bu mücadelemin sonu değil, daha başlangıcı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun zamlı faturalara dikkat çekerek ödemeyeceğim dediği elektrik faturası için o zaman elektriği kesilir dedi. Gözler elektrik faturaları için kabine toplantısına çevrilmişti. Erdoğan toplantı sonrası hem konut hem ticari işletmeler için yeni düzenleme yapılacak dedi. Ama bir rakam ya da oran söylemedi.
Ticari işletmelerimiz içinde kademelendirme yapılacaktır. Sivil toplum kuruluşlarının elektrik aboneliği de ticarethane statüsünden konut statüsüne dönüştürülecektir. Böylece dernekler, vakıflar, cemevleri dahil ticarethane statüsünden fatura ödeyen kuruluşların elektrik bedelleri önemli oranda düşecektir.